Ben seni kurak topraklarında yağmura olan hasreti gibi sevdim. Ben seni Ankara'nın ayazı gibi soğuk geçen gecelerde sevdim. Ben seni tan vakti doğan güneşin aydınlığında sevdim. Ben seni çok ama çok sevdim. Özlemeyi özledim. Senin olmadığın zamanlarda hasretine hasret kaldım senin yokluğunda. Çok bekledim seni. Lambası yanmayan o dar sokaklarda. Nasıl sevdin diye sorma. Ben seni kör sokaklarda sevdim. Her sabah pencere konan kuşlara anlattım seni. Gözümden damlayan yaşlara döktüm içimi. Dağlara, taşlara, önüme gelene anlattım derdimi. Nasıl sevdin diye sorma. Ben seni deli gibi, deli gibi sevdim. Ben seni bir bülbülün güle olan sevdası gibi sevdim. Ben seni beni seve bilme ihtimalindeki ihtimali bile sevdim. Bana nasıl sevdin diye sorma. Ben seni nasıl sevdim biliyor musun? İşte böyle.